Şimdi ben dayımın dükkanında çalışıyorum. Hızlıca anlatacağım. Dayımın dükkanında çalışıyorum. Benim bir tane birkaç tane arkadaşlar geliyor. Diyorlar ki bana Josh diye bir adam var. Yarın hapisten çıkıyor. Dikkatli ol, sana sıkıntı yapar. Josh diye bir adam var. Yarın hapisten çıkıyor, sana sıkıntı yapar. Josh'un anasını sikim lan dedim. Geleceği varsa göreceği var dedim amına koyayım. Öbürsü gün sabahın köründe dükkanı tek başıma açmış. Yok pardon, Tuncay abiyle beraber açmışım. Ne? Bu Josh orospu çocuğu gelmiş. Sepeti almış. Gitmiş bira dolabına. Sepetin içini birayla doldurdu. Ben bunları alıyorum dedi, çıktı gitti. Ben de bunun peşinden gittim. Ver lan dedim biraları, ne yapıyorsun lan sen? Sen benim kim olduğumu biliyor musun dedim. Ben Josh'um dedi. Dedim Josh'un amına koyayım, hayırdır am bana ne dedim, ver lan dedim. Elimi sepete attım, zınk bana yumruk vurdu. Amına kodumun kötü. Yumruk vurdu bana. Ne böyle afalladım, böyle oldum. Amına koyarım lan seni dedim. Right amına buna bir koydum amına koyayım. Orospu çocuğu yere düştü. Amına koyayım ayağa kalktı. Sepetin içinde şişe aldı, şişeyi kırdı. Üstüme geliyor kırık şişeyle. Sen ananın amına koyacağım lan dedim. Döndüm dükkana koştum. Dükkanda bizim bir tane zopa var. Zopa şey için meyve sebze var ya, meyve sebzenin çadırı var. Yağmur yağdığında, güneş geldiğinde bu sopayı, bu sopayı deliğe takıyorsun, çıt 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 yapıyorsun, çadırı indirip kaldırıyorsun. Onun ucu da böyle sivri. Ben bunu bir aldım babiş. Gel lan amına kodumun oğlu dedim. Adam böyle üstüme geliyor şişeyle. Ben sopayı alınca adam döndü kaçmaya başladı. Arkadan bunun kafasına zınk bir koydum amına koyayım. Şak yere düştü. Açın bir daha koydum amına koyayım. Morocco'nun anasını sikeyim. Morocco kim oğlum? Fuck Morocco abi. De. Adamın kafasında şiş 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 kanlar sıçramaya başladı. Ben bunun üstüne zıpladım, buna yumruk yumruğa gireyim. Vurayım da vurayım Allah, vurayım da vurayım. Amına Tuncay abi oğlum dedi, dur lan adamı öldürdün amına koyayım, dur lan dedi, adamı öldürdün. Tuncay abi beni adamın üstünden bir aldı. Adam böyle yatıyor amına koyayım, kafasından pıs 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 kanlar fışkırıyor. De. Allah dedim oğlum öldük amına koyayım dedim lan oğlum adamı öldürdük, boku yedim amına koyayım. Beni aldılar, polis geldi. Beni aldı. Nezarethaneye attı. kırk üç saat nezarethanede kaldım. Ondan sonra beni çık beni ama bu arada da işte çıkıyorum giriyorum. Avukatla görüşeyim. Şunu görüşeyim. Beni işte kasete alıyorlar. De kaset ne, ne oldu ne bitti falan filan. Bu arada da kameranın görüntülerini aldılar, her şeyi aldılar. De. Ondan sonra işte dedim dedim avukat bey dedim. Adamın durumu ne dedim. Adam dedi hastanede kafasına da bir plaka takacaklar. Adamı çok kötü duruma getirdin. E dedim amına koyayım bana ne olacak? Dedi büyük ihtimal hapis yatacaksın ama sen hapisini en çok düşürmeye çalışacağız. Sen alanı amına koyayım lan dedim avukat bey. Sen ne bokuma yarıyorsun amına koyayım? Hapis, hapis ne lan? Oğlum ben çıkarsana ben, ben çıkar buradan dedim. Bak kafayı yiyorum amına koyayım. Ne? Elimden geleni yapacağım dedi. Ondan sonra beni direkt mahkemeye çıkardılar. Üstümde elbise bile yok amına koyayım. Bana şey giydirmişler.
Arkadan fermuarlı. Amına koyayım böyle içine giriyorsun böyle şık şık. De. De. Arkadan fermuarlı. Amına koyayım. Mahkemeye çıktım. Avukat bana soruyor. Şey, hakime bana soruyor. Adam diyor. Niye vurdun? Kendimi korumak için.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Chat, zaman geçtiksius sekli buna donmuyor mu? H P S, F R N T nokta S C slash white sıfır echo.
De. Adam dedi ne oldu? İşte olayı anlattım. Allah'tan kamera kayıtları vardı. Kamera kayıtları vardı. Adamın gelip biraları alıp gitmesi, bana önce bana yumruk atması, sonra şişeyi kırıp üstüme gelmesi. Bir de bu adam üç kere zaten hapisten girmiş çıkmış. Ve daha yeni hapisten çıkmış amına koyayım. Bir adamın kulağını kesmiş diye daha hapisten çıkmış. Yani adam sabıkalı zaten. De. Hakim Bey, ha, hakim Bey de bana dedi ki bak dedi her şeyi gördük tamam. Sen bu adama vurdun. Adam düştü bayıldı. Bre amına kodum niye adamın üstüne zıplayıp hala vuruyorsun hala vuruyorsun. De, ben de dedim hakime derim. Benim gözüm döndü. Ne yaptığımı bilmiyordum. De. Göz, o, o yüzden bana dedi sırf kendimi korudum ama adama vurduğuma devam ettiğim için on sekiz ay hapis cezası verdi bana. Ama kurşuna çevirdi işte. Bana dedi ki siz Türkleri severim dedi. Siz Türkler çalışkan insanlarsınız dedi. Böyle belalı adamlar gelip sizin işinize işinize e, sıkıntı yapıyor dedi. Bak ya, o yalan söylüyorsam orospu çocuğuyum.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Aynen böyle dedi. De.
Onun video kaydını göstermiştin bir ara, göstersene yine.
De. Vallahi bak. Aynen böyle dedi. Siz Türkler dedi çalışkan insanlarsınız. Ben de dedi benim berberim, benim evin orada Türk berberi var. Adam çok çalışkan bir insan dedi. Sana on sekiz ay hapis cezası ama bunu kurşuna çeviriyorum dedi. on sekiz ay boyunca dedi sakın dedi bir belaya karışma. Kamera kaydı yok mu? Yok oğlum, kamera kaydı yok. Oğlum bu ya.